Kapitalist üretim tarzı altında üretim çok sayıda tekil sermayeler tarafından gerçekleştiriliyor. Bu tekil sermayelerin kapitalizm altında edindikleri en önemli form hisseli sermaye formu olmaları. Yani anonim şirketler aslında. Üretimin ise çok sayıda tekil sermaye tarafından gerçekleştirilmesi aslında rekabetin nasıl sermayeye içkin bir mesele olduğunu bize gösteriyor. Birbirleriyle rekabet halindeki tekil sermayelerin varlığı, kapitalizmde mülk sahiplerinin büyük çoğunluğunun görece küçük bir azınlık tarafından sürekli olarak mülksüzleştirilmesini beraberinde getiriyor. Yani kapitalist üretim tarzının tarih sahnesine çıkma ve gelişme süreci nasıl bir yandan mülk sahibi bir sınıfın oluşumuna ama diğer yandan da mülksüzleşerek işçileşen bir sınıfın ortaya çıkmasına yol açmışsa, bu mülksüzleşme süreci de sermayenin kendi içinde de devam ediyor rekabet aracılığıyla. Dolayısıyla burada elenen unsurlar söz konusu. Elenen unsurların hilafına genişleyen sermaye dinamiği ise sermayenin yoğunlaşması kavramına bizi getiriyor. Sermayenin yoğunlaşması bu anlamda kapitalizme içkin bir eğilim olarak ortaya çıkıyor. Marx'ın analizinde bunu net olarak görebiliyoruz. Yani rekabetin bizzat kendisi tekelleşme sürecini beraberinde getiriyor. Halbuki liberal öğretinin rekabet güzellemesi onun erken modern dönemin tekellerine son verecek olması üzerinden kuruluyordu. Yani piyasaların genişlemesiyle özgürlüğün genişlemesinin onlar açısından madalyonun iki yüzü olmasının arkasındaki dinamik buydu. İktisada da yansıdı bu. Halihazırda iktisat biliminin en bilinen modelleri tam rekabet varsayımına dayanır. İngilizcesi perfect competition, aslında mükemmel rekabet demek. Bu mükemmel rekabete, tam rekabete dayalı modelin birçok varsayımı var. Ama bunlar arasında en önemlilerinden bir tanesi piyasaya giriş çıkışın serbest olması. Tabii bu çok mümkün bir mesele değil. Sermaye yoğunlaşması, bu sermayenin yoğunlaştığı az sayıda şirketin piyasada hakim olması anlamına geliyor. O halde yoğunlaşma ne kadar yüksekse piyasaya giriş de o kadar güç olacaktır. Yoğunlaşmanın derecesi ise temelde sermayenin organik bileşimiyle ilişkili. Organik bileşim sermayenin teknik bileşimi, yani ham madde, bir dizi makine, belli sayıda işçi ile ilişkili olarak ortaya çıkan kompozisyonla ilişkili olarak farklılaşan bir şey. Bir sektörde sermayenin organik bileşimi ne kadar yüksekse o sektörde yoğunlaşmanın da o kadar yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Organik bileşimin nispeten düşük olduğu sektörlerde ise yoğunlaşmanın daha düşük bir seviyede olduğu söylenebilir. Organik bileşimin yüksek olması başlangıç sermayesinin aslında o derece yüksek olması anlamına geliyor. Ama bu sürecin geç kapitalistleşen ülkelerde işleyişinde kimi farklılıklar göze çarpıyor. Endüstrileşme süreci dayanıksız tüketim mallarından dayanıklı tüketim mallarına doğru bir süreç izlediğinde burada öne çıkan sektörler aslında diğer sektörlerle karşılaştırıldığında organik bileşim daha düşük olduğu sektörler. Ama zamanla bu sektörel kayma süreciyle beraber farklı sektörlerin sermayenin organik bileşim daha yüksek olduğu sektörlerinde geç kapitalistleşen ülkelerde öne çıktığını biz görüyoruz. O halde Sermayenin yoğunlaşması ve ona eşlik eden merkezileşme eğilimi muazzam miktarda sermayeyi az elde topluyor. Bunu söyleyebiliriz. Bu da iktisadi aktörler olarak tekellere işaret ediyor. Ama şunu da unutmamak gerekiyor. Tekel demek rekabetin ortadan kalkması demek değildir. Ama tekelleşme, yoğunlaşma, sermayenin organik bileşiminin yüksekliği diğer sermayeler için, daha küçük ölçekli sermayeler için piyasaya girişi engelleyen, güçleştiren unsurlar. Piyasaya girişi engelleyen başka faktörler de söz konusu. Özellikle devletlerin ekonomiye müdahale biçimleri, nepotik ilişkiler, siyasal iktidara yakınlık, sosyal sermaye denilen ağ, network ilişkileri. Bunlar gerek küçük sermaye gruplarının bu sektörlere girişini güçleştiriyor, gerekse de bu sektörlerde iş bulma, iş alma arayışındaki çalışanları zor durumda bırakan dinamikler olarak karşımıza çıkıyor. Bu kültür endüstrisi içinde böyle. En geniş anlamıyla kullanıyorum kültür endüstrisi kavramını. Örneğin büyük yapım şirketleri, kültür endüstrisinin büyük sermaye gerektiren ürünleri, işte diziler, sinema filmleri, yayın evleri vesaire. Buradaki tekelleşme de hem metalaşmanın farklı boyutlarına işaret ediyor, hem de bu sektördeki farklı arayışları, varoluşları marjinalleştirme eğilimi taşıyor. Tekellerle kapitalizm içerisinde mücadele etme biçimsel bir mücadele olarak karşımıza çıkıyor. Hukuk üzerinden yapılan bir mücadele olarak karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla daima alternatif yolların, açık kapıların bulunduğu bir süreç söz konusu. Dolayısıyla tekellerle kapitalizm içerisinde mücadele çok sonuç verici olmuyor, olmadı. Bunu görüyoruz da. Tekelci sermaye grupları farklılaşsa bile zaman içerisinde tekelcilik kapitalizmin temel bir özelliği olarak günümüzde varlığını sürdürüyor. Tekellerle ya da tekelcilikle mücadelede belki ekonomideki kamunun ağırlığı vurgulanabilir. Ekonomideki kamunun varlığı, kamusal ağırlıklı bir ekonomi, özel sektöre dayalı bir tekelciliği sınırlayıcı olabilir. Bu tabii bir başka başlık olarak kamusal tekeller meselesini gündeme getirir. Bu daha detaylı başka bir tartışmanın konusu olabilir. Ama asıl olarak herhalde kapitalizmin bir eğilimi olan tekelleşmeyle radikal bir mücadele, kapitalist üretim tarzının ötesine geçen arayışları gerektirecek ve ancak bu şekilde mümkün olabilecektir.